Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kovanı bitireceğiz. Ama inşallah bir şey olmaz. Bir gün canavara video atmazsam 1000 gün boyunca canavara dönüştüm demektir. Hadi bakalım. Biu, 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 niu, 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 niu. Biliyorum sinir edici olduğunu. Ama hiç video söylemedi ki. Aa, öldüm. Şaka. Hey. Arkadaşlar yeni kedim var. Adı da Mundilna. Vallahi onunla video çekebilirim. Evin içinde değil ama bahçede. Hava sıcak olduğunda ve Mundilna geldiğinde hemen şey yapacağız. Evet. Hayır. Hoppala. Geç uyandın ama tatil bitti. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfa gittiniz? Gidiyorsunuz. Ben 3'e gidiyorum. 8 yaşındayım. 9 olmama daha çok var. Dediklerim bu kadardı. Hemen buradan geçelim. Hoppala. Biu, niu, dinun, ninun, niu, nino, nino, bumino, hoppala, nino, nino, nino. Hadi bakalım. Bir tut. Bums, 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 bums. Ama neyse bunu öldürelim. Şöyle iki vuruşluk bir atış yapalım. Yapabilirsek. Nasıl 3 olmadı ya? Ha, 2. Üçüncü formuna geçmedi. Şimdi de öldürüyoruz. Bum bum. Bir. Hemen buraya. Yaptık.
Hadi. Tamam. Buradan sonrası Kernel'la iş. Kernel abey. Kernel yapan döveyim. Neden bilmiyorum. Olmadı. Hiç uğraşamayacağım şu asansörle. <coughs> Selam my the Kernel. Selam my the Pony. Uçuş modu açıldı. O ses ne lan? Dur. Telif yiyecektik. Kendi canavarını niye öldürmedin? Din din. Şu anda o mor ayı sayesinde kazandım. Hemen pins, tings, tings. Hop. Ölüyorum.